Ve muhteşem mücadele bugün Evka üç Gençlik takımı artık galibiyet ne demek bugün öğrendi. Yanımızda Kaptan Eren ve Mert Seyhan var. Eren Tuzci kaptan, muhteşem mücadele, çok güzel goller var. Neler düşünüyorsun galibiyetle ilgili, ilk galibiyet?
Öncelikle rakibimizi tebrik ediyoruz. Çok iyi mücadele ettiler. Ama daha iyi oynayan bizdik.
Onların da ilk maçı Eğitim United.
Evet, onların da ilk maçıydı. Daha ısınmamışlar.
Çok centilmen.
Bizim ilk maçımız gibi biz de ilk maçımızda yenilmiştik. Yavaş yavaş takımı oturtuyoruz. Ee, daha iyi galibiyetler alacağımıza eminim. Yine karşı takımı kutluyorum. Kendi arkadaşlarımı da canı gönülden kutluyorum.
Bugün İsmail çok iyi oynadı. Sence nedeni neydi? Eren.
Ee, sizin sizin yazınız e, Guize dediğiniz için o da kendini yediremedi. Bugün kanatta zaten dedik, kanatta oyna, ortada oynama dedik. Kanatta da çok iyi oynadı.
Mevkisini buldu.
Evet, mevkisini buldu.
Umut Bulut diyoruz artık. Bu yüzden Umut Bulut diyoruz.
Aynen aynen. Umut Bulut diyelim, biraz sevinsin adam.
Aman!
Çok teşekkürler.
Biz de teşekkür ederiz.
Ve Mert var yanımızda. Mert, muhteşem mücadele. Yeni takımın, artık sen de ısınıyorsun takımına.
Yavaş yavaş ya, oturacak zamanla.
Kaçırdığın goller var son dakikalarda.
Son dakikalarda sakat- topuma basamadım artık. Ama sıkı savunmanın meyvelerini topladık.
Muhteşem oynadın. Aynen öyle. Bugün Pepe gibiydin.
<laughs> Orta sahada forvetimizle.
Arkadaşlar savunmayı unutmayın arkadaşlar.
Söyledik ya, savunma meyvelerini topladık savunmanın.
Bir adam var burada.
Bak savunmada arkadaşımız.
Hemen gelsin Kürşat ve Berkan. Eğer gelirlerse onlar da gelmiyorlar artık.
Gel gel. Berkan gel gel.
Abi,
Bundan sonraki maçlarınızda başarılar diliyoruz Evka üç Gençlik takımına.
teşekkürler.
Çok sağ olun.
Herkesin ayağına sağlık.
İyi akşamlar, sağ olun.
Çok